Bu turbomuz IHI turbosu. 1.9 Doblolarda kullanılıyor. IHI turbosu Japon malıdır. 1853 yılında kurulmuş bir fabrikadır. Bunlar 2002, 2003, 2004 Doblolarda kullanılmaktadır. Bu Doblolar 74 kW 100 beygire tekabül etmektedir. 8 valfli bir araçtır. 200 tork üretmektedir. Önden çekişlidir. Yaklaşık 1300 kilo ağırlığındadır. 170 kilometre hıza kadar ulaşmaktadır. 100'e kadar, 100 kilometre hıza kadar da 12 saniyede çıkmaktadır. Karbondioksit emisyonu da kilometre başına 168 gramdır. Yakıt tüketimi şehir içerisinde 8.2, uzun yolda da 5.3 litredir. Ortalaması da 6.4 litredir. Bu turbomuzun şu anda katriçini yeniledik. Evet, burada bundan zaten çalışan tarafı göbeğimiz dediğimiz katriçtir. Evet, şöyle tutalım. Şöyle tutar mısın? Evet. Bakın şuradaki orta kısım katriçtir. Bu turbolar orta tarafı komple katriç dediğimiz kısım sıfır olarak takılır. Buna biz revizyon diyoruz. Şu emme kapağını ve egzoz bağlantı salyangozunu kullanıyoruz. Orta taraftaki katriçini de sıfır olarak takıyoruz. Ve 6 ay garanti veriyoruz bu turbolarımıza. Tabi montaj talimatnamesinde yine diyoruz ki değişen turboların yağ, yağ filtresi, hava filtresi mutlaka kontrol edilmeli ve değişmeli. Kesinlikle değişmeli. Bu turbolarda dikkat edilmesi gereken hususlara ustalarımız da dikkat ederse ve kullanıcılar da her 10.000 kilometrede motorun yağını zamanında değiştirirlerse bu turbolar uzun ömürlü bir şekilde kullanılır. Yaklaşık ömrü de 150.000 kilometreye kadar dayanır. Fakat tabi tek elden kullanılması ve zamanında uygun kaliteli yağ ile yağ filtresi, hava filtresi, sıvı bakımları mutlaka yapılmalı, ihmal edilmemeli. Bu zaman uzun ömürlü, hem motor uzun ömürlü olur hem de turbo uzun ömürlü olur. Bizim burada yapmış olduğumuz işleri anlatıyoruz. Tabii ki ustalarımız da dikkat edeceği hususları da içerisine koyuyoruz. Bunları da okusunlar lütfen ve montaj talimatnamelerine uysunlar. Hava filtresi tasını, borusunu mutlaka temizlesinler ve uzun ömürlü bir şekilde inşallah kullanırlar. Çorum Turbo farkıyla bir turbo daha hazırlandı. IHI turbomuz da 1.9 Doblo'ya hayırlı uğurlu olsun.
1.9 IHI turbomuzun katriçini değiştirdik ve eski katriçimize baktığımızda pervane namına hiçbir şey kalmamış. Pervane içerisinde parça aldığı için bütün kanatlar tıraşlanmış. Kanat diye bir şey kalmamış. Ben bunun animasyonunu daha önceki videolarımda yayınlamıştım. Nasıl olur da bu pervaneler tıraşlanır diye. Çok da güzel anlatıyoruz. İçerisine bir sert parça kaçtığında nasıl olup da bu pervanenin tıraşlandığını göstermiştik. Ustalarıma dikkat edilmesi gereken hususları söylüyoruz. Kendileri toplasınlar, çırağı toplatmasınlar. Her iş bittikten sonra mutlaka temizliğini de kontrol edip araçlarımızı çalıştırsınlar. Yoksa yine yeni turboda da bu tür olaylarla karşılaştığımızda oluyor. Tabii bunlar da dikkatsizlikten meydana geliyor. Bu turbomuzu da şu şekilde yeniledik. Tabii ki bu emme kanatları da emme pervanesinin cidarlarına sürttüğü için buralarda temizlemek zorunda kaldık biz de. 1.9 IHI turbomuz da bu şekilde komple katriç olarak yenilenmiş oldu. Hayırlı olsun. Montaj talimatnamemiz hocam turbonun ilk montaj esnasında, revizyonlu turbonun montaj esnasında dikkat edilmesi gereken hususları 8 tane ön yüzünde, 7 tane de arka yüzünde olmak üzere 15 tane dikkat edilmesi gereken hususlar var. Dikkat edilirse turbomuz bu şekilde olmaz. Hem kullanıcı arkadaşlar, şoförler dikkat etsin, hem de ustalar, çıraklar, kalfalar bu talimatnameleri mutlaka okusunlar, dikkat etsinler. Bu talimatnameyi de poşetimize koyuyoruz ve contamızı da bir tane de conta poşetimize koyacağız. Bu contaya özellikle silikon sürmemelerini istiyoruz. Silikon sürmeden bu contayı kullansınlar. Aşırı derecede silikon sürdüklerinde geri dönüş tarafındaki kanal tıkanıyor veya silikon parçacıkları kopup yağ pompasına yapışıyor. Yağ pompasının görev yapmamasını, böylelikle motorun zarar görmesini, ilk önce de zaten yağlamadan dolayı ilk önce de turbolar mil keser. Ondan sonra da büyük ana miller de zarar görür. Herkes kurallara uyarsa kimse zarar görmez.